Ne olmuş lan? Of. Ay anam anam anam.
Tak adam sürat zaten 100 mü 120 mi? Yaşlıymış amca ya.
Eyvah sen çık.
Kaç tane de
Sürekli kaza oluyor. Bu kazaların bir dur demek lazım. Ben bizzat kamera kayıtlarda vardı. 3-4 kazaya daha fazlasına dükkanım orada şahit oldum ilerideki kavşakta. Burada da şu anda keşke olmasaydı ama yani dikkatsizliğimin sonucu 2 tane ölü, 10 tane yaralımız var. Trafik zaten durdu. Bu Dedekent'ten gelen yolumuzun köprümüz altındaki yola Denizli'ye bağlayan kavşak şart, ışıklar olmalı. En azından bir alt geçit olmalı. Evet, yani ışık sürekli yanıp sönüyor, kontrol geçiş ama herkes ehliyeti genç değil. Dikkatsizliğin sonucu şu anda bir kaza oldu. Keşke olmasaydı. Biz istiyoruz ki yetkililerden buraya bir alt geçit olabilir, bu ışıklandırma olabilir, ileriden bir yavaşlatma olayı olabilir. Yani buraya bir çözüm olsun. Bir daha böyle olaylar yaşamak istemiyoruz.
Tamam, çek. Çek, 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 çek.